Merhaba çocuklar. Bu hafta sizlerle beraber e, çok güzel bir hafıza oyunu oynayacağız. Bunun için etkinlik malzemeleri. Ben böyle güzel stickerlar aldım. Biri kalp, biri yıldız ve gülen yüz ve tabaklarımız var. Aynı zamanda da iki tane tahta kalemim var. Bunlar için hemen malzemelerimizle beraber etkinliğimize başlayabiliriz. Tabağımın bir tanesine gülen yüz yapıştırmak istiyorum. Bu şekilde ki etkinliğimiz çeşitlensin. Evet. İkinci tabağıma yine yapıştırmak istiyorum gülen yüz. Evet. Hafıza oyunumuz için bu materyaller önemli. Gülen yüzümü kenara kaldırdım. Şimdi kalplerimden yapıştırmak istiyorum. Evet. Çok güzel bir hafıza oyunu. İnşallah sizler de çok beğenerek ve eğlenerek oynarsınız. Evet, kalp de yapıştırdım. Şimdi sıra yıldızlarıma geldi. İki tane kalp yapıştırdık. Sıra yıldızlarıma geldi. Önce mor kalplerden, yıldızlardan yapıştırmak istiyorum. Evet, mor yıldızlarımı yapıştırdım. Bir tane daha mor yıldız yapıştırmam gerekiyor. Çünkü çift olmalı. Evet. Şimdi sıra pembe yıldızlarıma geldi. Pembe yıldızlarımı yapıştırıyorum. Onu da çift yapıştırıyorum. İki tane tabak olacak şekilde. Evet. İki tane. Evet, bu iki tabağımı da ellerimi çizmek istiyorum. Hemen kontrol ediyorum. İkişer tane var mı? Evet, ikişer tane olmuş. Bu tabaklarıma da ellerimi çizmek istiyorum. Bakalım nasıl olacak? Hemen onu da yapıyorum. Evet. Bu şekilde. Bir tane daha çizeceğim. Ve daha sonra oyunumuza başlayabiliriz. Hazırız. Şimdi yaptığım etkinlik tabaklarımı evet gelişi güzel, yani karışık bir şekilde diziyorum. Evet.
Evet, karışık dizdim. Şimdi oyunumuza başlayabiliriz çocuklar. Hemen ne yapıyorum? Sıradan herhangi bir tabağa, hangi tabağı kaldırmak istiyorsam o tabağı kaldırıyorum. Evet, tabağı kaldırdım. Ne çıktı? El izim çıktı. Hemen düşünüyorum. El izin, el izi nerede olabilir? Hemen yanındaki tabağı kaldırıyorum. Ne çıktı? Yıldız. Hayır, bulamadım. Evet, hemen kapatıyorum. Bulamadığım için etkinlik tabağımı geri kapatıyorum. Bunu kaldırmak istiyorum. Ne var? Kalp. Hemen kalbi açık bırakıyorum. Dönüyorum, bunu kaldırıyorum. Ne çıktı? Gülen yüz. Hayır, bulamadım. Bunu da kapatıyorum. Sonra bunu kaldırıyorum. Kalp. Düşünüyorum hemen, kalp neredeydi? Evet, buradaydı, hatırlıyorum. İki kalbi buldum. Evet, bunları kenara koyuyorum. Şimdi evet, düşünüyorum. Düşünüyorum. Hemen bakıyorum nerede, nerede? Bunu kaldırmak istiyorum. Ne çıktı? Pembe yıldız. Bakıyorum hemen. Gülen yüz. Yerine koyuyorum. Hemen bunu kaldırmak istiyorum. El izi çıktı. Yine olmadı. Evet, bakıyorum hemen, bu neydi? Mor yıldız. Mor yıldızı düşünüyorum hemen aklımda kaldığı kadarıyla neredeydi? Burada olabilir mi? Hayır, yine olmadı. Gülen yüz varmış. Hemen düşünüyorum. Bunu kaldırıyorum. Pembe yıldız neredeydi? Burada olabilir mi? Hemen bakıyorum. Hayır, yine bulamadım. Evet, bunu kaldırıyorum. Gülen yüz. Bu olabilir mi? Evet, gülen yüzleri buldum. Hemen onları da kenara koyuyorum. Burada ne vardı? Mor yıldız. Bunu kaldırıyorum. Ne çıktı? El. Yine bulamadım. Hemen koyuyorum. Hemen düşünüyorum. Eli buldum. Daha önce bulduğum eli nereye koymuştum? Hemen hatırlamaya çalışıyorum. Buraya koydum. Evet, buldum. Evet, yine düşünüyorum. Bakalım. Herhangi bir tabağımı kaldırıyorum. Kaldırdım. Pembe yıldız. Neredeydi? Hemen hafızamı yenilemeye çalışıyorum. Nerede olabilir? Burada. Evet, pembe yıldızı da buldum. Evet, sona kalan ne oldu çocuklar? Mor yıldızlar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. İnşallah çok beğenir ve eğlenerek oynarsınız. Görüşmek üzere haftaya. Hoşça kalın.